Herkese merhaba, sıfırın gücüne hoş geldiniz. İnsanlar çoğunlukla siz onlara gösterene kadar ne istediklerini bilmiyorlar diyor Steve Jobs. İnsanlara neyi nasıl gösteriyorlar ve insanlar neyi nasıl farklı algılıyor? Sayılar algılarımızı nasıl etkiliyor ve değiştiriyor? Görünce ve duyunca şaşıracağınız satış ve pazarlamada kullanılabilen dokuz sayı algısı. Ne dersiniz? Başlayalım o zaman. Sol rakam etkisi. Gördüğümüz ilk rakama daha çok dikkat ederiz. Bir sayıyı okuduğumuzda en soldaki rakamdan en sağdaki rakama göre daha fazla etkileniyoruz. altı yüz doksan dokuz sayısı yedi yüz sayısına çok yakın olmasına rağmen önce altı sayısını görürüz ve daha küçük hissi verir. Ürün etiketlerinin sonundaki gördüğümüz dokuzların sebebi budur. Yapılan bir çalışmada on sekiz virgül doksan dokuz dolar ve on dokuz virgül doksan dokuz dolara satılan iki ürünün fiyatlarını sırası ile on dokuz ve yirmi dolar olarak değiştiriliyor. Çok küçük bir artış, bir sentlik bir artış satışları çok etkilememeli idi. Ancak satışlarda yüzde otuz düşüş gözleniyor. Başka bir çalışmayı Güney Britanya Üniversitesi araştırmacıları yapıyor. Her biri sekiz Euro'dan beş çeşit pizza sunan pizza restoranda çalışma yapıyorlar. Pizzalardan birinin fiyatı yedi virgül doksan dokuz euroya düşürülüyor. Bu pizzanın satış payı toplamın üçte birinden birdenbire yarısına yükseliyor. Northwestern Üniversitesi yaptığı çalışma ile dokuzun gücünün sent ya da kuruş sütunu ile sınırlı olmadığını bir kez daha ortaya koyuyor.
Genelde bir ürünün fiyatı yükseldikçe talebin düşmesini bekleriz. Ancak bu araştırma bize farklı bir sonuç gösteriyor. Kadın giyim üzerine yapılan bu çalışmada otuz dört dolar olan ürünün fiyatı otuz dokuz dolara çıkarılıyor. Ürünün satışlarında üçte bir oranında arttığı gözlemleniyor. Aynı ürün otuz dört dolardan kırk dört dolara çıkarılıyor. Satışlarda anlamlı bir değişiklik olmuyor. Sondaki bu dokuz rakamı ürünün indirimli olduğunu ve bu nedenle iyi bir alışveriş yapıldığını algısını oluşturuyor. Ancak bazen son basamağın dokuz olması bir ürünün ucuz ve basit olduğu anlamını taşıyabiliyor. Bunun için lüks restoranlar ana yemeği yetmiş üç virgül doksan dokuzdan satmıyorlar. Muayene başına yüz otuz dokuz virgül doksan dokuz lira olan bir doktor güven vermiyor. Bu durumda fiyatlar yetmiş dört T L ve yüz kırk T L biçiminde oluşturuluyor. Böylece daha güvenilir ve daha elit bir algı oluşturuluyor. Yapılan araştırmalar fiyatlardaki ondalık sayıların ve virgüllerin kaldırılmasının algıları değiştirebileceğini ve fiyatları daha makul hale getirilebileceğini göstermektedir. Örneğin bir ürünün fiyatı üç farklı şekilde yazılsın. Sizce hangisi daha düşük bir algı oluşturacaktır? Tabii ki ilk yazılan, yani bin T L olarak yazılan daha düşük fiyat algısı oluşturacaktır. Bunun için Airbnb sitelerinin tamamında bu fiyatlandırma ilkesi kullanılmaktadır. Bu da muhtemelen rezervasyonları artırıyor. Hatırlanmasını istemiyorsanız sonda sekiz ya da dokuz kullanın. Çalışmalar gösteriyor ki sekiz ile dokuz ile biten fiyatların sıfır ve beş ile biten fiyatlardan çok daha zor hatırlandığıdır. Bir ürünün fiyatının hatırlanmasını istemiyor iseniz sonunda dokuz veya sekiz kullanın. Cornell Üniversitesi'nin yaptığı başka bir çalışmada para birimler üzerinde bir menüde otuz dolar yerine sadece otuz yazılıyor. Para birimi yazılmıyor. Müşteri başına ortalama harcamayı yüzde sekiz artırdığı gözlemleniyor. Bu arada diğer bir akıllı menü stratejisi de fiyatları bir sütunda listelemek yerine her yemeğin açıklamasında hemen sonra göstermektir. Fiyatları listelemek fiyat karşılaştırmasını kolaylaştıracaktır.
Hesaplamalar karıştığında insanlar fiyatı görmeden faydaya odaklanırlar. yetmiş paket ürün elli dokuz virgül dokuz lira mı yoksa elli dokuz virgül dokuz liraya yetmiş paket mi? Birim fiyatı bulmak zor olacağı için iyi strateji yetmiş paket ürün elli dokuz virgül dokuz lira olacaktır. otuz beş T L'lik bir ürünün satışı sizin için çok önemli ise onu on beş liralık bir ürünün yanına değil de elli liralık bir ürünün sağına koyun. Fiyatlar listelenirken bitişik ögelerin değeri ve çevredeki fiyatlar çok önemlidir. Ürün ya da hizmet satışında müşteriye en az üç alternatif sunmak daha değerlidir. Sizce her iki durumda on beş liralık ürünün satılma olasılığı hangi durumda daha yüksektir? Artık cevabı tüm izleyicilerimiz rahatlıkla verebilirler. Ne diyelim? Matematik hayatın içinde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.